Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Mafya'nın birinci bölümüne hoş geldiniz. Bu seriye devam etmek istiyorsanız bu videoya elli like gelirse ikincisini çekeceğim. Bir dakika, şu ekran gelsin. Şimdi yeni oyunla başlayalım. Daha fazla gelmesini istiyorsanız bu videoya en az yüz bin like gelirse devamını çekeceğim. Şimdi buraya geçelim. Yeni oyunla başlayacağım. Her gün canlı yayın açıyorum. Canlı yayına gelmeyi unutmayın. Her gün sabah akşam canlı yayındayız. Abone olup like atmayı unutmayalım. Şimdi başlıyoruz. Daha fazla uzatmadan. Şimdi buradan bunu bu kaçacağız. Bunu şuradan kaçacağız. O kaçmak için bunu böyle adamlar peşimize takılıyor. Şöyle böyle güzel hareket yaptık. Şimdi kaçtık. Kaçmak gerekiyor. O yüzden tamam, kaç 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 kaç. Kaçıyoruz arkadaşlar.
Şuradan hemen kaçıyorum. Hop. Allah. Tamam, sakin. Şöyle kaçsak hemen buradan kaçıyoruz. Kaçtık. Kaçmaya uğraşıyoruz şu an. Hop. Tam bize vurdu. Bir daha yapıyoruz. Zaten burayı keserim. Bakalım kayıt kaç dakika olmuş. Bayağıdır olmuş. Devam. Devam edelim. Hemen öldük. yüz bin like gelirse devamını çekeceğim. yüz bin like, elli like çekeceğim. Hop. Buradan devam edelim. Hop. Allah. Tam kaza yapma, yapma. Tamam. Buradan kaçabiliriz. Oo, öldü, öldü. Şöyle geçelim. Ölürsem de videoyu bitiririm. Ölmesem de devam ederim.
Tamam. Kaçtık. Tamam. Şimdi sarı şey şimdi sarı yolları takip et. Takip edelim bakalım. Şuradan Allah. Pardon. Biraz kaza yaptım arkadaşlar. Oyunda. Mafya. Şu abone sayımızı yükselteceğiz. bin abone olduğunu, olduğumda plaketim gelecek. yüz bin abone, bin abone gelirse yapacağız ikincisini. Buradan kaçmamız lazım. Kaçıyoruz. Bir dakika şöyle haritaya bakayım. Aa, tam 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 dur. Buradaymış. Ben şuradan gidelim. Sakin sakin. Şöyle haritaya bakıp gidelim. Şöyle haritaya bakıp gidiyoruz. Kolay bir şekilde. Tekrar söylüyorum. Abone olup like atmayı, yorum yazmayı unutmayalım. Hem ayetten de canlı yayınımıza gelmeyi unutmayın. bin abone olduğumuzda üyelik açacağım. Siz de katıl katılabileceksiniz.
Şimdi şuradan gidelim. Hiç konuşmadan. Çok fazla konuşamıyorum. O yüzden şöyle şuradan gidelim. Hemen kaç dakika kayıta bakalım. Kaç dakika olmuş. Ben de bir devam ederiz. Bayağıdır olmuş. dokuz dakika olmuş. dokuz dakikada kayıttaymışız. Saat burada bırakacağım zaten. Bu görevleri yapınca. Aa, araba kayıyor. Hayır. Hayır. Ah. Öldük. Bir daha yapar. Dur bir daha yapacağım. Bayağıdır bu şurayı geçemedim. Hemen şuradan şuradan. O Ferrari'nin ikinci bölümü gelmesi istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayalım. Ölürsem de videoyu bitiririz. Şurayı geçemedik. Neden geçemedik? Vallahi aklım almıyordur. Dur aklım derken o kaza yaptı, süper. Kaçıyoruz.
Kaçtık değil mi? Allah. Geliyor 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 geliyor. Yine kaza yaptık arkadaşlar. Canım bayağı azaldı. Ölürsem de videoyu bitireceğiz. Allah. Kaçamıyoruz. Kaçsak iyi olacak. Kaçamıyoruz ki arkadaşlar. Kaçtık. Şu anlık kaçtık. Kaç dakika, kayıt kaç dakika olmuş? Onu da bir bakalım. Bayağıdır olmuş. Neyse, oynamaya devam. Zaten ölürsem de videoyu bitireceğim. Hayır hayır hayır, ölmek istemiyorum. Araba gitmiyor. Hadi vursun. Neyse, kaçamıyoruz. Heh. Hemen şu öldükten sonra videoyu bitirelim.
Gidemiyoruz ki ya. Arkadaşlar. Cumartesi canlı yayınımız olacak. Cuma günü yayın olacak. Cumartesi araba gitmiyor. Araba gitmiyor. Bayağı da canlı yayın gel, canlı yayın, canlı yayın olacak. Akşam canlı yayın açacağım. Gelmeyi unutmayın. Cuma, cumartesi, pazarımız canlı yayın olacak. Ya gitme araba gitmiyor. <laughs> Ya bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Kapıyı kapatmak zorunda kaldım. Şöyle hızlı yapalım ki video bitirelim. Neyse. Burada bırakalım. Abone olup like atmayı, yorum yazmayı unutmayalım. Sizleri seviyorum. Dur on... Neyse. Abone olmayı, like atmayı unutmayalım. Sizleri seviyorum. Kaç dakika olmuş? Bayağıdır olmuş. Bugün maf bak neydi? Unuttum. Heh.
Mafya'nın ikinci bölümü gelecek. Hangi serilerimi çekmemi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Şimdilik hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay. Canlı yayını gelmeyi unutmayın. Can, her, her gün canlı yayınımız var. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Hadi durmuyor.